Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roma ikonlarıyla sahadayız. Türk biri geldi, kontrol de edeceğiz. Yani kim? Cafu'yla, yani Nakata, yani Totti ve Batistuta, Batigol'le oynayacağız. Bunlarla bakalım ne kadar faydalı olacağız. Çakılı olarak da Beckham'a ve Gullit'e verelim. Bu şekilde oynayacağım. Arkadaşlar bu tarz serilerin devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın diyoruz. Ve gelin isterseniz rakibimizle bir kontrol edelim. Umut Alttire Kurt 47 galibiyet. Hemen şimdi stadyumu da bir ayarlayalım çünkü ondan sonra gece olmuyor. Bu şekilde yapacağız. İyi olan değil. İnşallah biz kazanırız. Wembley Stadyumunda. Hadi gelin maça geçelim. Ve stat tıklım tıklım. Arkadaşlar bu stadı inanılmaz seviyorum. Bir önceki bölümde açıkçası seçmeyi unutmuştum ama bu statta oynamak daha bir keyif veriyor. Bakalım neler olacak, kardeşimize de şimdiden bol şans diliyoruz. Ortaya Beckham, içeriye gol pozisyonu. Ah geçmedi. Totti basıyor. Totti ağır bir forvet. O yüzden daha çok Batigolle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Baresi aldı. Baresi pasını verdi. Şimdi ortaya. Çok güzelsin. Pas geçmedi. Yine bizde olabilir mi? Sakin. Yani yapacak bir şey yok buna. Buna yapacak bir şey yok. Kalede Oliver Kahn. Pas geldi. Yani tek kurtarabileceğim şey pas atmasıydı, onu da yaptı. Verdik Rijkaard. Rijkaard şimdi pasını verdi Gullit'e. Aldı topu Gullit. Ortaya. Şimdi Batistuta. İçeriye Totti. Sakiniz. Attık pasımızı. Ya neden bu kadar ağır veriyorlar ya? Ortaya atacak. Tekrardan aldım. Pasını verdi. Beckham. Ben mi yaptım faul? Şimdi araya ama geçmedi. Verdik pasımızı. Beckham. Beckham pasını verdi Gullit'e. Gullit çok güzel. Batigol. İçeriye gol pozisyonu olabilir. Batigol. Batigol. Yemin ederim 3 metre daha olsa geçecektim. Helal olsun lan Bati. İndirdik topu. Nakata pasını verdi Gullit. Ara topu. Şimdi gol pozisyonu olabilir. Totti. Olmadı. Birazcık baskı kurmaya başladık. Beckham indirdi. Rijkaard. Rijkaard pası Beckham'a. Beckham ortaya. Şimdi Batigol geçmedi. Asıl be yavrum. Olmadı. Tekrardan içeriye aşırttık. Gol pozisyonu olabilir. Çok kalabalık orta saha. Dikkat. Uzun bir top. Şimdi öbür tarafı tuttum. Evet, aldık topu. Ortaya verdik Chivu. Chivu baktı. Şurada bir boşluk. Aldık ama Totti. Totti arkadaşlar ceza sahası içerisinde vereceksiniz topu. Yoksa yok yani. Çok dikkat. Aldık topu. Oliver Kahn. Takımı bir tık ileri alıyorum. Rijkaard. Rijkaard pas. Şimdi Nakata. Nakata gidiyor. Nakata. Bak kırmızı vermeyecek. Yemin ederim kırmızı vermeyecek bak. Ciddiyim, kırmızı vermeyecek. Vermeyeceksin değil mi kırmızı?
Verdi, iyi, tamam. Bir şey demedik. Topun başında Totti. Totti topun başında. Totti vurdu. Totti 1-0. Totti 1-0. Totti. İşte bu. Şimdi dikkat. Çok güzel omuz koydu. Attık pasımızı. Hadi Bati be. Uyanabilirdim be kardeş. Olmadı şimdi. Orta alanda bir boşluk. Ronaldo ile çok iyi döndü. Ben de. Harikasın. İyi top. Şimdi verdik pasımızı da. Şimdi orada yani havadan atacaktım ama Totti kontrol edemez diye açıkçası atmak istemedim arkadaşlar. Bir pas. İçeriye gol pozisyonu. Bir daha mı pas verecek? Aldık topu. Cafu aldı. Şimdi Beckham ya bir kontrol et artık şunu be. Sarı saçlarına soktuğumun bir kontrol et artık ya. Çok dikkat. Kapattık ön direği, arka taraf Oliver Kahn aldı. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi. Şimdi ortaya. Attık pasımızı. Bir pas daha. Kanatta boşluk. Beckham gidiyor. Beckham gidiyor. Beckham pas. Geçmedi ama bizde. Cafu. Attık. Çok güzel. Cafu ön direkte. Bomboş. Bomboş. Olmadı. Bas bas. Karışır. Aldım. Tekrardan. Şimdi Cafu içeriye gol pozisyonu. Ortaya açtık. Bir şut ya Batistuta. Normalini buldun, kıllısını atacaksın ya. Eyvah. Yalnız o da takımı ileri aldığı için şu an çok dikkat etmemiz lazım. Defansta hata yapmamamız gerekiyor. Attık pasımızı ortaya. Çok güzel. İyi top. Şimdi bir pas daha. Gol pozisyonu olabilir. Döndü. Pasını verdi. Orada bir şut. Nakata. Korner. Güzel. Problem yok. Kornerde bir gol atabiliriz. Bu arada Ronaldo'nun yaptığı hareket Beckenbauer'a faul ve bu kart getirdi. Rakip bir kişi eksik oynasa da ciddi anlamda arkadaşlar. Evet, onu oraya mı çekecek? Tamam. Şöyle yapsam bir sıkıntı olmaz herhalde. Attık. Şimdi Cafu vurdu. Atak devam edecek. Orada uzaklaştırdılar. 41. dakikada baskı. İkinci golü getirmesi lazım. Formation yaptı, yapmadı. Şimdi aldık Rijkaard. Rijkaard ortaya. Şimdi attık, ara top geçti. Tekrardan bir pas daha. Çok zorlama paslar. Niye böyle bir şeyler yaptıysak. Tamam. Kontrollüyüz. Ortaya dönecek. Güzel. Biz yerleştik. Sakiniz. Aldık topu. Şimdi ortaya. Attık pasımızı da. Rijkaard. Rijkaard. Şimdi Batigol. Batigol. Alabilirsin Bati. Alabilirsin. Oraya geçeceğini çok biliyordum. Batigol. Batigol. Pas Gullit'e 2-0 oldu.
Batigol, iyi asist, Gullit gol ve Roma ikonları. Gerçekten şu an bir kişi eksik olan rakip. Bu arada primli maç, bilginiz olsun. Yani primli maçta katlamalı bir şekilde DP şey verecek, puan verecek, GP verecek. Bakalım, birazcık kekelemede kaldım. Oyundan çıkmasını istemedim. Çünkü video yarıda kalmasın. 2-0 üstünüz. Bakalım neler olacak. Kontrol elden bırakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ara top geçmedi. Bir pas yine geçmedi. O geçti. Şimdi kontrol. Tamam. Evet, biz kapandık. Ve aldık. Hadi oğlum, hadi. Attık pasımızı. Çok güzel. Ama yani adamları ileri almama rağmen gitmiyor ya. Niye ileri gitmekten korkuyorsun ki? Neden yani? Çok dikkat, Messi offside. Beckenbauer. Attık pasımızı. Şimdi ya Gullit, senin ben oyunu analiz etme hücrelerine sokayım ya. Başka hiçbir şey demiyorum yani. O oyunu analiz eden bütün beyin hücrelerine sokayım seni. Oraya kaçmak nedir ya? Boş alana kaç işte. Bak. Dikkat. Aldık topu. Kaç oğlum hadi. Hadi oğlum. Beckham. Beckham pasını verdi. Batigol gidiyor. Batigol gidiyor. Batigol gidiyor. Batigol. Batigol. Ne yapacağımı bilemedim ya. Ne yapacağımı bilemedim yani. Korner kullanacağız. Bu sefer dışarı değil. Bir kere dışarıya alıştırdık. Orada Chivu'muz var. Chivu. Şimdi şöyle ön direğe Gullit'i getirdik. Gullit. Şimdi hoca bir free kick kullanacağız. Orada sol ayaklı Gullit yapıştırır mı? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yazın bunu kenara, gol. Topun başında Gullit. Gullit. Gullit baktı. Gullit vurdu. Oğlum nerelere çarptı o? Bizde o top. Bizde aldık. Ortaya. Şimdi Rijkaard. Pas geçmedi. Geçti geçti. Şimdi Nakata. Nakata aşırttı. Totti. Totti offside'da. O bohça poposunu kaldırıp Totti bir kez koştu. Hadi koştu diye atayım dedim, o da offside. Verdik pasımızı. Ya Beckham topu arıyor ya. Allah'ını seviyorsan Beckham topu arıyor ya. Nasıl iştir bu kardeşim ya? Evet, kontrollü oynuyor rakip. Aslında kontrollü oynayıp çıkması en mantıklısı. Çünkü bir kişi eksik oynadığı için biraz sıkıntı, boşluk bulmakta da zorluk yaşıyor şu anda. Pas geçmedi ama aldık tekrardan. Ya sizin oynadığınız oyuna attık pasımızı. Şimdi ya neler, ben ne olduğunu anlamıyorum şu anda. Ya ne oluyor? Biri bana açıklasın, ciddi söylüyorum, açıklasın ya. Bak senin gibi kalecinin ben. At topu.
İndirdi. Şimdi Gullit. Pas. Ara top. Totti gole gidiyor. Totti topu alayım mı almayayım mı var ya. Alayım mı almayayım mı topu? Yani korkuyor. Dinamit sanki o. Yani o el bombası sanki. Al be kardeşim ya, korkma. Şimdi aldık topu. Bir pas. Gol pozisyonu olabilir mi? Attık. Totti ama sokacağım kaymana ha. Totti 4-0. Verdik pası Beckenbauer. Kanada Gullit. Şimdi Totti kaçıyor. Totti gole gidiyor. Totti gole gidiyor. Totti vurdu ve 5. gol geldi. Totti 5 oldu. Evet arkadaşlar, bundan sonrasına bakmaya gerek yok. Maç bitecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın.